Ağır siklet, keskin nişancı. İki tane ağır siklet geldi. Şöyle koyalım.
Abi sen ne gidiyorum dedi. Büyük altına mı gideceksin?
Bu da ezer geçer. Hayır ya, bir dakika. Diğer kompun aynısına gidebilirim yine. Çünkü komp geldi gibi direkt. O nasıl oluyor ya abisi? Aa, K ile de attı. Bak ya.
Abi Özgür yaparken şu şeyi kaydırıyor ya sürekli büyütme küçültme.
Aatrox. K ile.
Ondan dolayı.
Evet. Olabilir. Kimdi lan buradan kimi koyduk? Bunu koyduk. Buradan da bunu koyduk. Rastgele bir altınlık şampiyon eklentisi ve birleşen eşya örtüsü kazanırsın. Ayrıca her turun başında bu şampiyon bir kopyasını kazanır. Aa, at bakayım lan ne geldi? Garen mi? Vay fuck o.
Abi oyun bana altın Kyle verdi.
Aynen oyna amına koydum. O zaman Garen üstünden yapacağız kompumuzu. Bu neciymiş la? Siyasi hedefin canı infaz eder. O zaman itemleri belli oldu. Şunu ver. Ulan buradan bir kılıç çaksaydım be oyun be. Bunu ver. Şunu temizle. Garen Baba.
Aa. Abi sende niye iki tane özellik var?
Savaş Akademisi mi? Aynen bu. Bir de Yumi'yi alayım.
Oo. Uğur abiye benim Garen'den gelmiş.
Yumi'yi al.
Neden abi sesin gitti.
Şunu koy. Oğlum düşünüyorum, düşünüyorum canım hiç düşünüyorum.
Ya abi düşündüğünü bile ben kendi kendime konuştum ya.
Bunu sat, bunu sat, bunu sat. Kendi kana susamış. Mesela mutlak sömürü ve kitle kontrolüne karşı etki. O güzel. En yakındaki hareketi yaksın. Olabilir. Can ile ilave potansiyel kazansın. Yani XP değil de. Hangisi ya? Bunu seçtim, hadi bakalım. Ne Talip şizofreni teşhisi mi koyabiliriz abisi? Niye öyle dedin lan?
Senin eklentin hakkında kendi kendime konuştuğumu abartıyorlar ya. Lan duellocu gideceğiz.
He. Neyse sıkıntı yok. Artık o şeyi kalkattım ya abisi ben. Hani böyle gelen bir dakika sonra yazabiliyor falan. Çünkü bazen böyle sadece şey için geliyorlar gidiyorlar. Kapattım o yüzden.
Şimdik.
Uğur abi beni tokatladı. Saldırı alalım. Değil ya, o yüzden alınır zaten saldırı da.
Bu güzel. Aldık.
Abi şu güç meyvesinden sadece 2 tane veriyorlar değil mi? Yanlış değilim.
Bir tane veriyor. Yani değişmediyse bir tane veriyordu.
Oha. Bu neymiş öyle ya?
Öyle artık. Öl lan oğlum. Allah Allah. Abi bir ara şey görmüşüm. Eğer duvarla konuşuyorsan sorun yok. Sorun duvar sizle konuşmaya başlar işte o zaman sıkıntı var.
He. Daha o aşamada değilim abi.
Allah'ım ya.
Geçen duvarla bir küstük. O yüzden konuşmuyorum abi, o aşamada değilimdir.
Diyor ki talip henüz cevap almıyorsa sıkıntı yok. Abisi peki şu an bizim takipçimiz 133 mü 132 mi?
Abi. Söyleyeyim hemen abi. 132 abi.
Ya 132 yazıyor işte.
Ama F5'lemedim. Bir F5'leyeyim hemen abi. 133'müş abi.
Ha, çocuk burada o zaman. Oha bu ne kardeşim? Ebesin. Ne var burada?
Abi Özgür yazmış.
Oha. Bu çok iyi ya o gelmiş buna.
Şu huptik değil mi abi? Huptik mi neyse.
Ne yazıyor ya? 132 ben hala 233, 133, 132 yazıyor. Ne yazıyor ki bu? Hiçbir şey anlamadım biliyor musun?
Mal abi mal mal. Çok üstüne yüklenmeyin. Aha ne diyorsun ya? %2 şansla eş buldum. Ne diyor oğlum?
Savaş Akademisi bunu koyayım şimdilik. Abi gelse herhalde gelmiştir. Ben sorunca çıkmıştır olabilir.
Hey abi şu an yayında 2 kişi izliyor zaten. Ben bu ayı sikerim aga. Siker siker çoğaltırım. İkinci güç meyvesini ver bana. Diğer güç meyvesini ne zaman vereceksin acaba Riot?
Tamam, bizim bir tane mavi almaya ihtiyacımız var. Peki bu müdafilerin en naşaklısı kimmiş? Leona. Bir de Braum. Braum taşıyıcı. Ha, Braum'u savaş akademisi yapabilirim. Savaş akademisi özelliği ne? Bir birimi ileri sürdükten sonra eşya kullanarak 175 puan kazansın. Teknik geliştirir ve potansiyel kazanır. Potansiyel savaş akademisi şampiyon yeteneklerini geliştirir. Allah'ım şurada var ya, adam öyle bir dizmiş ki benim Garen çaprazlama aşağı inip şimdi yukarı çıkıyor.
O ne abi, ne? O nasıl olmuş abi?
Ne bileyim.
Oo abi bir Kalista taşıyıcı yapmış.
Talip'teki şu bal diyor, bir arılarda var diyor, bir de Talip'te var diyor.
Oo abi harbi bu arada. Özgür biliyor. Çok doğru söyledi abi.
Aa, Pandora geldi.
Kim demiş abi onu? Elini öpmek lazım.
Özgür dedi.
Çok doğru dedi Allah abi. Oyun bana duellocu amblemi de verdi. Ben duellocu gidiyorum. Bir şey yok.
Yok Özgür, senin yanlışın var. Şu an 133.
<laughs> Ha? Abi Özgür de diyor 133 132 ne diyorum. Bir yerde zaten 233 şey demiş abi.
Özgür hiçbir zaman çözemeyeceğim.
<laughs> Abi o kadar yıldır tanıyorum, ben bile çözemedim. Çok zor bu işler.
Garen baya baya vuruyor.
Bak ya ben niye altta batıp yayından izliyorsam Uğur abinin maçını. Uğur abi birinciyiz ama Uğur abinin
Allah'ım ya. Özgür bir de hareketlere baksana, gelip benim bordu falan istiyor. Hareketlere bak Özgür. Bakıyor, gidiyor, nazar nasıl atarım diyor. Sonra geri gidiyor.
Yok abi, analiz ediyorum şimdi, sen benim rakibimsin. Şu anda en büyük rakibim sensin.
Aynen et analiz et. Aynen et analiz et.
İkimiz de ilk ikideyiz. Sen müdafi
Şu kristal patlattığı zaman görürüm ben senin rakibini.
Nasıl? Uğur abi sen daha demin kime karşı oynadın bu arada?
O siktir lan. Bilmiyorum abisi, bakmadım. Ama var ya, istediğim her şey de var ama nerelerde ya? Gitti o.
Ben saldırı istiyorum. Ne olur saldırısını almayın bana. Beni bırakın, saldırısını istiyorum ben.
Aa.
Yalvarırım saldırı. İşte bu.
E bunu kimse almadı amına koyayım.
<laughs> Uğur abi şok.
Peki abi senin manan var mı? Önemli bir o.
Bana ihtiyacım var mı?
Şey yapmayacaksın mı abi? Neyse doğru.
Ya oğlum adam sadece bir gün tam oynamadı oyunu, şu an profesyonel bir oyuncu sanıyor kendini amına koyayım. Bütün oyunu çözmüş.
Yo abi öyle.
Lan en iyi TFT oyuncusu sensin. Dur. Şş, Özgür seni bıraktık oğlum artık. Seni azat ediyoruz. Bütün herkes artık talibe coşsun.
Ha.
Muhammed'i getirin bana.
Abi Muhammed hayatta
Muhammed'i getirin, sadece diyecek ki aynen sen biliyorsun her şeyi. Sen biliyorsun. Sen biliyorsun. En çok sen biliyorsun aynen.
abi şey
En çok sen biliyorsun aynen abisi.
Muhammed hayatta hiç TFT oynadı mı? O zaman Özgür'den iyi.
Aynen. En çok sen biliyorsun aynen. Aynen. En çok sen biliyorsun aynen. Oğlum bu ne yapıyor lan? Zıplatıp zıplatıp duruyor.
Abi Viego şey skill öyle de. Abi ne vuruyor öyle Viego?
Oha.
Full yetenek gücüymüş Viego. Hı. O abi adamın Viego'su çok güçlü. Aha hele şükür ikinci güç meyvesini verdi.
O da yer ya. O da yer. Ben bunları buldum değil mi? Benim yüksek level'lara gitmem lazım. Aa şunu da koyacağım oyuna. Bunu oğlum bu önde oynaması lazımmış. Biz bunu arkaya niye koyduk? Hatta şöyle yapalım, bunu alalım koyalım ya. Bakalım Özgür şu item ne zaman dönecek? Aha bir.
Abi sana bir soru, hangi item? Ama ne yapayım ya?
<laughs> Bir de döndü. <laughs> Bu ne oğlum, benim mermi nereye gidiyor amına koyayım? Kafayı yedi lan.
Abi özelliğinden dolayı çok zevkli o. Sekmesini bile izlemek zevk veriyor abi insanlara.
Şimdi ben 8'e çıkıp köpek gibi. Adam 90. Kim bu? Ruhçu mu? Yo. Gördün mü 90 canındaki rakibine? Hiç maç kaybetmiş.
Oo 90 canlı biri var.
Aha bak bak Muhammed geldi. Muhammed.
<laughs>
Muhammed yeni hedefin Talip. Her şeyi biliyorsun ya. Diyor ya abisi.
Abi ben mi Özgür mü?
Hayır sensin yeni şey. Talip artık her şeyi sen biliyorsun ya. Her şeyi sen, en çok sen biliyorsun. Geldi abisi senden. Artık her bir şey dediğinde yapıştır onu Muhammed. Özgür'ü azat ettik artık. Özgür bitti. Yeni hedefimiz Talip.
Olmaz ama abi beni zorbalamayın böyle.
Evet sen hak ediyorsun ama yapacak bir şey yok. Biz ne yapalım? Durdurulamıyorsun. Durdurulaman için önüne geçmemiz lazım değil mi? Arkadaşlar durdurmak için önüne geçmemiz lazım değil mi?
Hayır.
Bak kızıyorum anlamıyor.
Hayır.
İyilikle söylüyorum anlamıyor. Demek ki neydi, bir tane kelime vardı. Amına koyayım dur tank etemi vereyim de şuna. Neydi?
Ha, neydi amına koyayım? Bak okuyorum. Nuş ile uslanmayan etmeli tektir, tektir ile uslanmayan hakkı kötektir. Yani ne demek? Sözden anlamıyorsa vuracaksın kırbacı, vuracaksın kırbacı amına koyayım. Evet, Salih en zeki senmişsin söylüyorlar.
İşte bu abi.
En çok o biliyor değil mi abisi? Oğlum bu ne ya? Bunlar bok bok şeyler. Oha!
Ne oldu abi? Aha.
<laughs> Ananın.
Aha. Uğur abiden aha geldi. Abo. Abo.
7 oldum ben amına koyayım. 7 oldum da bir Leon'u bulayım. Leon'a baba gel.
Leona ile 8 olacaksın abi.
Nine yedik.
Ya bak. Şşt, gel Muhammed. Yapıştır Muhammed. Leon'a ile 8 olacaksın dedi. Yapıştır Muhammed.
Abi ben kendime dedim. Ben kendime sayılıyor ya.
Yapıştır Muhammed.
Olmaz böyle şey.
Talip ne kadar bilgili ya bak. Değil mi? Abisi chatten biraz zor oluyor ama Real'e geldiğinde Talip durdurulamayacak gücün görünce duracak.
Abi şimdi mute atınca ne olacak? Siz de ben tamam abi.
He, ben de seni mutelerim komple amına koyayım.
Abi ben kendime cevap verdim sen söylemeden. Ama oha.
Amına koyayım ya. Bu adam nasıl öldürüyor bizi? Benim altı müdafi acil çıkmam lazım. 7 savaş akademisi çok da güçlü değilmiş demek. Benim altı müdafi için 2 tane karaktere ihtiyacım var. Müdafi ne yapıyor? Bir şey dolduruyor amına koyayım. Mezun oluyorlarmış. <laughs> Mezun edeceğim. <laughs> Aa, abi seni diyorlar ki diyor, matematik dehası olabilir diyor. Bir de çok konuşuyormuş. Muhammed öyle diyor.
Abi mazhardaki dehadan mı? Hani deha açıyor ya abi.
Gördünüz mü? Muhteşem Zeki'yi.
<laughs>
Zeka kurdu.
Abi gayet mantıklı bir espriydi. Ya iş Allah aşkına o kadar mermi içinden Garen'e nasıl sadece 10 hasar ya? O kadar şey atıyorsun.
Bak o kadar bizimkiler şey ki vurmadılar bile sana.
İnsan bir hasar verir.
Adamla acıdılar vallahi.
Abi hayır eş utancından birazcık vururdu Garen'e.
Diyorlar ki yarak gibi espri yaptı.
Onu da yapamıyor.
Abi en zeki arkadaşımız Talip. Çene çene değil tavşan sevişmesi gibi diyor. <laughs> Amına koyayım.
O ne abi? Abi tavşan sevgilisi abi.
Abisi vallahi ben böyle bir kelime hiç duymadım ama hayatımda. Tebrik ediyorum.
Abi yediğim küfürden onure oldum şu anda. Yediğim küfür beni mutlu etti. Tavşan sikmesi ne demek?
Aha Brown geldi. Anana avradini. Savaş Akademisi Brown. Hemen bir anda.
İşte. Abi Özgür'e nazar değil resim var da nazar sekerse diye.
Şunu çıkar. Şunu buna ver. Brown baba seni tank mı yapsak? Sen tankmışsın oğlum ama saldırı gücü odaklı dövüşüymüş.
Brom.
Sen tank ol lan. Brown bugün sen tank ol. Ya da olma.
Abi bro.
Ya da ol ol tank ol ya. Sen tank.
Uğur abi o red kit yaparak mı seçtin bu arada? Tank olup olmamasını çok merak ettiğimden soruyorum bunu.
Canım istedi amına koyayım. Tank olsun. Şunu ver.
Aa üstümlük gibi bir şey varmış lan.
Hemen bari.
Sağlık gücü kazan, sağlık gücü kazandığına diye tüm kaynakları yok. Sersemletsin ama.
Ha, bu ne am?
Çeviriyor, fırlatıyor, arkaya atıyor. <laughs>
Öyle saçma ya. Çok zor.
Allah aşkına ya.
Abi o abi.
Aha bu sefer de dışarı attı amına koyayım. <laughs> Ya abi şu tank nasıl ölmüyor? Adam sik kadar canı var ama ölmedi.
Rammus altın.
Şu Leona'yı bana verin artık ya.
Ben Leona'mı sattım abi vardı da.
Aha geldi. Ananı avradını. Aha altı müdafi de oldum. İşte bu.
Uğur abi ağlama bak kullandı bir anda.
İşte bu. Ulan bir de güreşçi açayım amına koyayım. Ben bunu güçlendireceğim daha da. Güreşçi açayım.
Uğur abi ortaya karışık bir şeyler yapıyor, korkutuyor da. Ben
72 güreşçi de açacağım amına koyayım.
yanlışı sattım ya. Bak ona bak haloji.
Şunu da al kalsın. Ben vazgeçtim buramın tanklığından bir sikim olmaz. Diyor Talip ne konuştun amına koyayım, sıktın artık diyor ya.
Çıkabilir abi Tora. Özgür abi.
Kimin dediğini de bilmiyor oğlum, bak o kadar zeki.
<laughs> Abi hayır ya. Özgür derken şey anlamında Özgür. Özgür.
Herhalde bu sefer yeneriz ya. Evet. Nah yeneriz. Bu nasıl bir saçmalık oğlum bu karakter? Buna kesin nerf geldi, ben söyleyeyim. %100 nerf geldi şu çocuğa. Aha keskin nişancı, keskin nişancı. Tamam sen. Sen siktir git.
Uğur abi çok saygılı davrandı karakterine.
Diyorlar ki niye bu kadar zekisin? Bu zekalık nereden geliyorlar diyor.
Yeniden aktarma.
Oğlum bu nasıl bu kadar böyle güçlü olabilir? O da garip amına koyayım. Bas şu parayı. Koy sene. Ananın. Abi ne kadar kötü itemler attı ya. Allah Allah. Buradan bir bok yapamam ki yani. Neyi alsam yapamıyorum. Allah. 3 tane yay amına koyayım.
Allah aşkına eş ver ya.
Dönüş.
Allah aşkına.
Şuna vereceğim itemleri. Bu arada son Garen değil mi? Aynen. Garen 4 olacak.
İnşallah 29 vurmaz bu adam. Garen 4 mü olacak? Oha Uğur abi.
Garen 4 olacak da bir sikime yaradığını görmedim yani.
Abi
Hiçbir sikime yaramıyor ki.
Abi o can yenileme değil ki, o kritik Garen.
Hiçbir sikime yaramıyor. Hiçbir sikime yaramıyor. Net söylüyorum, hiçbir sikime yaramıyor. Hiç kimseyi tekleyemiyor, bir şey yapamıyor. Bir de şu savaş akademisi neyse dolmuyordu amına koyayım.
Allah'ım oyun eş verdi. Lee Sin nerede? Aa ben Lee Sin'i kitlemeyi unuttum. Hayır.
Sen savaş akademisi ol abi. Bunu al. Bir de abi sana Sen dövüşüyorsun değil mi lan? Al sana bir de bunu verelim amına koyayım. Kaç canım var? Oğlum son 3 Garen'e ihtiyacım var he. Faho.
Ya. <laughs>
Daha varmış amına koyayım.
Uğur abiye karşı. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi eşya hasar ver be oğlum. O kadar mermi atıyor. Birini kes bari ha. Allah'ıma şükür kesti en azından.
Ne oldu lan? Nereye attı fırlattı bizim adam amına
Abi Braum senin kafana attı benimkine. Şu ne abi?
koyayım. <laughs> Abi Talib'i gönder buraya, yarın Einstein oraya işe başlasın diyor.
Uğur abi şu gezen ne?
Neresi abi, bize adres ver.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Başlatalım onu.
Niye dönen bir şey vardı orada? Bir top dönüyordu abi. Top dönüyordu.
Ne topu lan?
Neden abi?
Ne topu dönüyormuş?
He abi daha demin mavi bir top dönüyordu. Gene dönerse gösteririm.
Aha Yumi geldi.
Abi sen şeyleri fulledin mi? Bakayım bir. Oo daha çok var yetenek kullanmalarına.
Ama Yumi DA ya. Açamıyoruz ki. Anasını sikeyim.
Bakalım kime eğleneceğiz? İşte bu birinciye karşı. Peki bu adam neyden birinci?
Yumi daha güçlüydü ya.
He, akıl hocası. Bu adam 4 akıl hocası. Ve Jarvan var. Eğlendim abi ben.
Tek bir tane adama karşı oynuyoruz.
Aa bak buna da iki tane top dönüyor. Neden?
Aa 4'e girdik.
Abi şu ilk dörde girme animasyonu çok ki. Benim telefonum nerede? Biri beni arıyor. Bir dakika kapatıyorum.
Ne alacağız ki ama ya? Ver bakalım şu. Şu Zinza'yı 2 yapalım. Yok, Shen'i 2 yapalım. Bundan vazgeçeceğiz ya mecbur. Vazgeçeceğiz dedim amına koyayım. Hemen gitti karakter. Karakter oldu sana mokoko. Tavşan Seksi Mahallesi iyi deme. Oo güzel adresmiş abi. Hemen gelir bak bizim Talip şimdi oraya. Talip seni çağırıyorlar Niğde'ye. Niğde'ye gelmeli, onunla seks yapmalıyız diyorlar. Gitti. Arka kapı zorluğuna. <laughs> Onu da dövdük. Benim Garen oldu 4. Ha keskin nişancı 3'te yapabiliyorum lan. Yok mu para biriktirip keskin nişancı yapabilmem? Şunu 2 yapsam zaten büyük ihtimal kazanırım ya. Onu denerim ben. Tank olarak 2 olursa o.
Geldim abi.
Hoş geldin abi. Hoş geldin ama başka. Muz sokanla yapıyoruz.
<laughs>
Dışarı fırlattı. Bütün herkes orta amına koyayım. <laughs> Oğlum bravo bak. <laughs> Çeviriyor atıyor amına.
Abi Buram çok iyi ya.
Bravo bak ya. Gel birader diyor. <laughs> Amına koyayım çeviriyor.
Abi Buram'ın 3 altınlık hali nasıl?
Braum'un 3 altını hali herhalde tek atıyordur. Herkes alıp çevirip fırlatıyordur. Poro birikti buraya lan. Bunlar nereden geldi? Bunlar ne lan?
Abi şey, hayranların onlar. Yeni sezon özelliği abi. Sen kazandığın için hayranların var artık.
Poro hayranlığı bundan geliyormuş 8. Poro'ların şampiyonu oyunculara karşı galibiyetleri 2 Poro hayran kazanır. Mağlubiyeti halinde Poro hayranları her biri bir uçtayıcı. Aa, can kaybetmemi engelliyor fazladan. Çok iyi lan. Bir tane daha.
Ha abi şey var sende o yüzden. Tamam. Buram'dan dolayı. Şimdi anladım. Ben bir tekrar gideyim geleyim ya.
Ananı avradını. Buna sojin lazımmış. Buna sojin lazım da nasıl yapacak o işi? Neyse dev katil alık var ne alalım. Al sen de dur. Şu birinci ipneyle yapıyoruz. Dur bakalım. Ram Baba yine birini çevirdi çevirdi fırlattı attı amına koyayım. Üf, dövme dövme. <laughs> Abisi bence zor be. Onun gibi adamlar çok gelmez be. Az gülü az az. Çok gelmez onun gibiler. Ben 10 seviyeye çıkayım ya. Porolarım gelin peşimden. Poro ordusu. <laughs> Aa geldi o amına kodumun Viego'su yine. Dur bakalım. Aha Braum fırlattı onu yine ama ölmedi amına kodum. Aha bu sefer öldü. İşte bu. Aha finish'im. Kodum finish'ime. Coşkuyu verdik abi size coşkuyu. Ver coşkuyu dedik. Ver coşkuyu. İki maç muhabbeti var. İki maç sonra bitiyor. 9 seviyeye çıkıp 10 seviye pardon. 10 seviye. Buram 2 mi yoksa 10 seviye mi? Bence bu 10 seviye. 3 keskin nişancıdan daha da fazla vursunlar. Tık tık. Yoksa Özgür bir anda. 2 seviye Buram mı bulsam bir anda lan? Yok ya ona çıkacağım. Boş ver.
Oo, Uğur abi. Uğur abi ben akşam yemeğe yemeye gidiyorum abi.
Afiyet olsun abisi.
Sağ ol abi, sana başarılar. Abi bak Garen'in orada yuvarlak bir şey dönüyor. Fark ettin mi o topu? Şu an şeyde Brown'da.
Tak. O ne ki?
Abi sana hasar verdi daha demin.
Allah Allah, o neymiş?
Ama nasıl verdi bilmiyorum.
Aha. Din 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 din.
<laughs>
Bram 2.
Brown 2 o zaman iki kişi mi tutup atacak acaba? Çok merak ettim.
Yok ya, daha güçlü vuracak da iki kişi de tutup atmaz ya.
Abi öyle yaparsa ama. Öyle yaparsa çok.
Parayı bitirdi. Uğur Baba çıldırdı. Parayı bitirdi.
Ve Varus aldı.
Al dedi amına koyayım bunları. Al dedi Varus kardeş sen taş dedi. Al sen de yaklan bunun yanındakini. Varus sen buradan vur amına koyayım. Tamam. Bak ne demiş Muhammed. Abi geçen yıl Talip gibi adamlar 3 günde bir gelir diyordum. Vazgeçiyorum. 3 yılda da bir gelir bu zekilik ile diyor.
Neyi de bil gelir abi. Sesin gitti.
3 günde bir gelirmişsin ama diyor ki bu zekilikle diyor vazgeçmiş. 3 yılda bir gelir diyor. 300 yılda pardon.
İşte bu abi. Abi ne kadar deldiğimi görüyorsunuz. Oo abi Burak'ım etrafındakilere de hasar veriyor.
He.
Sadece tuttuğuna değil. <laughs> Nasıl da gidiyor öyle.
Oğlum bu ne ya? O top bizi öldürdü amına. Aha. Yok öldüremedi de.
Abi o top nereden geliyor onu bilmiyorum ben. O topu arıyorum ben.
O topu bize biri atıyor amına koyayım da.
He abi adam şey vermiş, meyveden vermiş. Abi şu adamın Ryze'a verdiği meyveden dolayı oluyor. Neyse abi hadi görüşürüz, ben yemek yiyip geliyorum.
Tamam uç. Hadi görüşürüz. Bu sefer yerleri bir değiştireyim bakayım. Geldi baktı ya tutuş. Öyle yapalım. Buran babanın yanına gitsin. <laughs> Ve birlikte takır takır. Bu ne oğlum ya? Sonunda kazandı amına kodum. Adam 500 saattir amına koyayım. Ne yapacağız ki? En iyisi bu ikili böyle daha iyi. Bu da böyle dursun amına koyayım. Bu burada kesin dursun da bu da böyle dursun. Birinci olmamız biraz zor gibi bu gidişle. Yani amına koyayım. Bununla yaptıysa biri dikenli kabuk. Bunu da fırtına. Fırtına çağırıyor. Oha.
Oğlum bizim savaş akademisi oldu mu? Olmamış amına koyayım. Ha, bundan sonra oluyor galiba. Olursa. Git lan dışarı. <laughs> Attım lan. Of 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 of. Ne dövdük. Bu oldu mu savaş akademisi? Olmamış. Ama neyse. Bunu da yendik. Adios baby. Öyle abisi acımayız. Orianna adamım benim be.